Herkese merhaba arkadaşlar, ben No ontik arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, bizim bu e, e, bu mağarada arkadaşlar keşif yeri yaptık arkadaşlar. Keşif yerinde arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi e, ama benim keşif yerimiz var arkadaşlar. E, burada arkadaşlar benim kuzu da var. Kuziyle birlikte burada evler falan yaptık arkadaşlar. Burada kuzu da burada. Kuzi, kuzu da burada, burada arkadaşlar. Burası arkadaşlar benim evim. Burası benim evim. Burası benim ilk evim. Buraya arkadaşlar kırıp e, buraya başka şey yapacağız arkadaşlar. Neyse hemen kırmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, e, ben bu yarısını kırdım. E, ben burayı arkadaşlar yarısını kırdım, evet. Ama arkadaşlar ben bunu kırıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ben her yeri arkadaşlar kırdım. Ama ben biraz sonra düzeltirim. Neyse arkadaşlar sağ olun ve bay bay. No ontik kasa. Adios amigos. Yeni bölüm gelir isterseniz beş like falan fistan. Neyse. Bye.